Valideyn, ana babaya isyan. Anne babanın meşru istekleri. Ha gayrimeşru, kafir ol der, olmayacaksın. Muhammed inkar etse sallallahu aleyhi ve sellem, olmayacaksın, inkar etmeyeceksin. Erkeğin sakalı bırakması vaciptir, tıraşı haram. Oğluna dese sakalını kes, kesmeyecek. Üf bile demeyecek, bağırmayacak, çağırmayacak. Anneciğim bu benim peygamberin sünnetidir, burada senin hakkın yok. Ben seni kızdırmak için yapmıyorum. Sünnete ittiba, tıraş haram, ben haramdan kurtarmak için yapıyorum falan. Bu şekilde ikna edici konuşması lazım. Ha, efendim, e, dedi sana misvak kullanma. Yani şimdi ne? Seninle ne alakası var yani benim misvak kullanmamın yani? Misal, sünneti terk et dedi, farzı terk et dedi, vacibi terk et dedi, haram işle dedi, içki iç dedi. Anladın mı sen? Ondan sonra zina et dedi, bilmem ne, böyle ana babalar da var. Böyle ana babalar da var. Çocuklarına çok üzülüyorlar, dans etmediği için, kızlarla bilmem ne. Dolayısıyla ana babaya isyan, la ta'atel mahluk fi masiyetil halik. Yaratana isyan noktasında hiçbir yaratılmışa itaat yoktur. Ana baba da mahluktur, yaratılmıştır yani. Seni yaratan anan baban değil. Yaratılmana sebep olan. Dolayısıyla Allah'ın hakkından sonra en büyük hak onlarındır. Ana babanın meşru isteklerine karşı gelirse, su ver dedi vermiyorsun, biraz para ver dedi vermiyorsun, açım dedi doyurmuyorsun, beni şuraya götür götürmüyorsun, imkanın var getir diyor getirmiyorsun. Böyle ananı babanı kızdıracak işler yapıyorsun. Hadi bir de bağırırsan çağırırsan, bir de tokat atarsan Allah Allah Allah. İmanlı ölmen hemen hemen imkansız. Hemen hemen imkansız. İstediğin kadar hacı hoca şalvarlı cübbeli ol. Ananla babanla aran bozuksa, meşru isteklerini yerine getirmiyorsan, onlardan hayır dua alamadıysan, işte biliyorsunuz Cebrail Aleyhisselam beddua etti, Resulullah amin dedi. Ana babasının ikisine veya birine yetişip de onlardan hayır dua alamayıp da onların duasını cennete girdiremediği ümmetin kahrolsun, helak olsun. Cennetten, rahmetten tard olsun, uzak olsun. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem amin buyuruyor. Hakim müstedrekte rivayet ediyor. Sahih hadis bu. Onun için ana babaya çok titiz davranalım. Ana babaya isyan noktasında e, son nefeste Allah Teala adamın imanını söküp alıp gavur olarak ölüyor. Ömrü boyu namaz kılar, son nefese gavur gider ha.